Merhaba arkadaşlar. Sendromlar eğitim modülüyle yolumuza devam ediyoruz. Sendromlar eğitim modülü neden böyle bir eğitime ihtiyaç var sorusunu yanıtlayarak başlasın. Arkadaşlar, pediatri çok geniş bir ana bilim dalı biliyorsunuz ve içerisinde de belki yüzlerce, binlerce sendrom karşımıza çıkıyor. Ama bunların sınavda karşımıza çıkabilecek olanlarını dikkatle ayıklarsak ve üzerlerinde çalışırsak kesinlikle birkaç adım öne geçeceğiz. Şimdi kaynak olarak tabii ki her zaman olduğu gibi Nelson'ın son sürümü bizim için rehber olacak. Ama dediğim gibi bu kitabın içerisinde yüzlerce sendrom var. Bunların içerisinden, hatta yüzlerce değil binlerce dediğim gibi, bunların içerisinden bize gerekecek olanları, sınavda karşımıza çıkabilecek olanların üzerinde çalışmamız lazım. Genetik bir bakış açısıyla Smith bizim için önemli bir kitaptır. Pediatristlerin başucu kaynağıdır. Genetik sendromlara özellikle eğilmek için. Şimdi bütün bunları alacağız, harmanlayacağız ve sınavda işimize yarayabilecek bir hale getireceğiz. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Önce terminolojiyi oturtmamız gerekmekte. Çünkü özellikle sendrom sorularını oluşturacak olanlar genetik bilim dalına ait hocalarsa bu terminolojiye özellikle önem verdiklerini bilelim. O yüzden birkaç dakika ayıralım ve sendrom nedir, sekans nedir, asosyasyon nedir, bunların üzerinde duralım. Sendromun kelime tanımı ilişkisiz gibi görünseler de patofizyolojik bir temele dayanan, birden farklı sistemi tutan birçok bulgular topluluğunu içermektir. Sendrom dediğiniz zaman tabii ki en prototip bizim için sendrom Down sendromu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belli stigmalarımız var. İşte sizin trizomi 21 olduğunuzda gözleriniz mongoloid olur, epikantus dediğimiz cilt katlantısı olur, avuç içlerinizde simian çizgisi olur, boyunuz kısadır, parmaklarınız kısa ve künttür. Down sendromu üzerinde duracağız ama dikkat edin, en önemli trik noktası. Bütün bunlar trizomi 21 nedeniyledir. Peki şimdi size bir vaka daha göstereyim. Sınavlarda karşımıza çıkabilecek bir vaka. Gördüğünüz gibi aslında birçok değişik stigma bir arada yine. Ekstremiteler birbiri üzerine katlanmış.
Burun düz, kulaklar deforme ve düşük. Baktığınız zaman birbirinden fazla birçok şeyi içerdiği için gayet rahat Potter sendromu diyebilirsiniz. Ama terminolojik olarak bakıldığında bu bir sekanstır. Neden sekanstır? Çünkü tüm bunları açıklayan aslında tek bir genetik sebep yoktur. Eğer öyle olsaydı Potter sendromu derdik. Ama tüm bunları açıklayan bir A olayı, bu A'nın yol açtığı bir B sonucu ve bunun yol açtığı bir C sonucu var. Şimdi biraz daha açacak olursam, sendrom ve sekansın arasındaki en önemli fark, sendromda bildiğimiz bir, örneğin trizomi 21'deki gibi bir durum var. Tüm birbirinden alakasız şeyleri o açıklıyor. Oysa sekansta bir, aslında sekansın da kelime tanımına bir bakalım isterseniz, sözlük anlamına. Sözlük anlamına bakıldığında sekans bir bütünü meydana getiren ama ard arda gelen olaylar dizisi gibi açıklanabilir. Şimdi ne demek istemiştim? Potter örneğini aldığımızda nasıl oldu da bu durum ortaya çıktı? Bakın bizim A olayımız bilateral renal agenezi ve bilateral multikistik displastik böbrek vesaire olabilir. Yani çocuğun böbrekleri yok. A olayı. Aslında geri kalan birbirinden farklı gibi gözüken şeyler trizomi 21'deki gibi o genetik paterne dayanmıyor. Bunun sonuçları. Sonuç itibariyle idrar çıkışınız azalıyor. B olayınız ve C olayınızsa oligohidramniyoz oluşuyor. Oligohidramniyoz olunca ekstremitelerin bu görüntüsü vesaire hareket edemeyen fetal akinezi dediğimiz tabloya bağlı yapı ortaya çıkıyor. Şimdi baktığımız zaman bir de asosyasyonlar var. Asosyasyon dediğimiz şey ise normalde açıklayamayacağımız, rastlantısal olma ihtimali olmayan bir şekilde bazı şeylerin bir araya gelmesi. Ama biz bunların altında bir genetik altyapıda bulamadık. Bulsaydık sendrom derdik. Bu bir araya gelen durumlar, bunlar genellikle birliktedir dediğimiz durumların en tipik örneği VACTERL. Bakın ilk harfleri birleştirin. Vertebral, anorektal, kardiyak, trakeozofageal, gördüğünüz gibi renal, ekstremite, limb ekstremite demek bunların bir arada oluşu. Aslında sözü çok uzatmadan buradan çıkabilecek, mesela VACTERL'den çıkabilecek soruya da bir bakalım. Hazır önümüze gelmişken. Bakın bir tek tıpta uzmanlık sınavı değildir hazırlanılan sınav. Dünyanın birçok yerinde birçok hekim uzman adayı sınavlara hazırlanıyor. Ve VACTERL'le ilgili ne sorulabilir denildiğinde hepimizin baktığı bir şey var. Bunların tamam kardiyak nedenler eşlik ediyor ama en çok hangisi? Ya çok da şaşırtan bir şey değil. Genelde very sık defekt diyebiliriz VSD'ye. Normalde de en sık konjenital kalp hastalığıdır. Vakterle de en çok o eşlik eder. Peki Vakterle ilgili diğer bir soru odağı da şu olabilir arkadaşlar. Zeka etkilenir mi? Zeka normaldir. Diğer ünlü bir asosyasyon olan Charge'da ise zeka etkilenir. Oysa Vakter'de zeka genellikle normal kabul edilir arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Charge demişken hemen gözden geçirelim. Çünkü sınavın önemli soru odaklarından birisidir. İlk harfleri birleştirin. Gördüğünüz gibi kolobom, kalp hastalıkları, koanal atrezi, büyüme geriliği, genital etkilenim ve kulak anomalileri. Yalnız sınav anında Charge dediğiniz zaman her harfa kafanıza göre başka bir şey atama riskiniz olduğunu görüyorum. O yüzden de daha kolay akılda kalacak Charge dediğinizde Türkçe bir K harfi yazalım şuraya arkadaşlar. En önemlisi şu yukarıda gördüğünüz bakın kolobom. Gözdeki bu görüntü yakından bakarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kalp defektleri, kardiyak etkilenim, koanal atrezi bunsuz olmaz. Bunu mutlaka verirler. Bakın şurada tomografide de görüyorsunuz kapalı koanalar. Ve de kulak anomalileri. Bu dörtlü olmadan Charge sormazlar. Dolayısıyla Charge'ı bu şekilde aklımızda tutabiliriz. Yalnız burada bir şey konusunda uyaracağım. Son yıllarda daha sonradan başta asosyasyon sanıyorken biz Charge'ı hala asosyasyon örneği olarak verdik ama 7. kromozom üzerinde geni bulundu. O zaman Charge artık bir asosyasyon mudur? Evet, yani artık asosyasyondan çok sendrom terimi daha doğru kabul edilir. Bakın yukarıdan geldi. Otozomal dominanttır ve CHD7 geni ile kalıtıldığı da gösterildi. Hani bu terminolojiyi anlamanız için bu örnekleri verdim. Şöyle bir toparlayalım. Bakın çok güzel bir toparlamaydı. O yüzden aldım size getirdim. Sekans dediğinizde birinci olay, ikinci olay, üçüncü olayı doğuruyor. Sendromda patolojik sebebi biliyoruz. Asosyasyondaysa bir araya gelmiş durumlar, şansla açıklayamadığımız, rastlantıyla açıklayamadığımız bir arada birliktelikler diyebiliriz. Evet, şimdi başlayalım. Bu terminolojiyi oturtmak önemliydi. Sorulma potansiyeli olan önemli sendromlarımıza bakmamız lazım. Üzerlerinde biraz konuşmamız lazım. Madem Potter'le başladık. Potter evet bir sekanstır ama sendrom kelimesinde göreceksiniz yayınlarda, çeşitli kitaplarda bahsediliyor. Potter çatısı altında Potter fenotipi dediğimiz şey aslında ekstremite defektleri, yüzün etkilenmesi, cildin böyle özellikle etkilenmesi, oligohidramniyozun etkisiyle akciğerlerin gelişememesi ki burada özellikle de prognozu belirleyen şey budur.
Ve renal agenezi bütün bunların hepsini aslında yol açan şeydir. Prognozu belirleyen de pulmoner hipoplazidir. İlk harfleri birleştirdiğiniz bir hatırlatma kullanabilirsiniz Potter için gördüğünüz gibi. Ya da sadece buradan yola çıktığınızda bunun oligohidramniyoz yapacağını, oligohidramniyozun akciğer gelişimini bozacağını ve tipik şu biraz önce gösterdiğim fotoğrafı hatırlamanız da yeterli. Ama bu tür kısaltmalar TUS'ta işe yarar arkadaşlar. Ben bu tür sendromları hatırlamanızı kolaylaştıracak tüm formülleri de size bu eğitimde vereceğim zaten. İşinizi kolaylaştıracaktır. Hızlıca hedefe gideceğiz. Çok da vakit kaybetmeyeceğimiz bir sendrom panoraması çizmeye devam edelim. Pierre Robin. Niye Pierre Robin geldi Potter'dan sonra? Çünkü klasik olarak bu da bir sekans kabul edilebilir. Pierre Robin sendromunda o birinci olay, A olayımız çenenin küçük ve geride kalması. Var böyle adamlar piyasada, görüyorsunuz. Bakın bu arada sevimli olmak için çene çok da gerekli değil. Çeneniz minik ve geride olunca A olayı. B olayı diliniz geriye kaçıyor. Solunumunuzu özellikle etkiliyor bu, kapatıyor. Bazen bakın trakeostomi açılacak kadar ciddi vakalar karşımıza çıkabiliyor. Trik nokta. Bebekler nasıl yatırılır? Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Şöyle, bebekler normalde sırt üstü yatırılır. Bu normal bebekler içindir. Ama Pierre Robin'ler yüzüstü yatırılmalı ki dilleri geriye kaçmasın arkadaşlar. Dolayısıyla eğer Pierre Robin'li bir vaka varsa solunum yolunun açık olması birinci önceliğiniz. Airway koyacaksınız, yüzüstü yatıracaksınız, ihtiyacı varsa da bir hava yolu sağlayacaksınız. Bakın yine bir Pierre Robin, daha ciddi bir Pierre Robin bunlar. Şimdi Prune-Belly sendromuna geldiğimizde niye ona geldik diyeceğiz. Çünkü biz sendromları size bir mantık, bir silsile dahilinde hatırlatmak istiyoruz. Bakın 3 sendrom oldu bile sorulma potansiyeli olan. Üçüncüsü de Prune-Belly. Prune-Belly'ye aslında bakarsanız bu Potter'in bir varyantı. Neden? Bir defa bir üriner sistem anomaliniz var. Bu olduğu anda Potter'de gördüğünüz fenotip ortaya çıkabilir. Eğer ciddiyse bu üriner sistem anomalisi. Renal ageneziniz varsa ya da idrar çıkışınız azalmış ve oligohidroamniyoza yol açmışsa benzer Potter hikayesi gerçekleşir. Peki burada farklılaştıran ne? Çünkü karın kaslarında bir zayıflık, yokluk ve buruş buruş bir görüntü olduğu için zaten İngilizce kuru erik, yani buruşmuş kurutulmuş meyve gibi böyle buruşuk gözüktüğü için o isim verilmiş. Karın kaslarında zayıflık oluyor. Bir de inmemiş testis var. Bunu da unutmayın. Önemlidir. Bilateral kriptorşitizmle giden bir tablo. Tahmin edin bir Prune-Belly'nin prognozunu belirleyen en önemli faktör ne? Aynı Potter sekansında olduğu gibi arkadaşlar, bu arkadaşların ölüm nedeni akciğerle ilgili sorunlar ciddiyse olur. Pulmoner hipoplazi önemli.
Şimdi rotamızı bir gruba çevirelim. Vasküler malformasyonlarla giden sendromlar. Şimdi embriyolojik hayatı bir hatırlayalım. Bakın çok güzel bir şekil. Kapiller plexusun fetal dönemde oluşumu sırasındaki çeşitli problemler sizi arteriovenöz malformasyonlara, fistüllere, lenfatik malformasyonlara, venöz ve lenfatiğin bir arada olduğu birçok duruma götürebilir. Ve bunlar çeşitli sınavda sorulabilecek sendromların parçası olabilir. Şimdi bunlardan en bildiğiniz Kasabach-Merritt'le başlayalım. Bakın dev bir hemanjiyom var burada. Şimdi bu aslında bu tümöral oluşum ki size şunu vereyim. Kasabach-Merritt sendromlarını biz onkoloji bölümüyle birlikte takip ediyoruz. Bunun boyutları, büyüklüğü, bunun yarattığı sonuçları pediatrik onkoloji ile birlikte izliyoruz. Bunun yarattığı ana sonuç trombositopenidir aslında. Yani Kasabach-Merritt sendromu kavernöz bir hemanjiyom yapısı içerisinde trombositlerin burada hapsolması ve ortaya çıkan trombositopeni ile birliktedir. Biraz daha zorlayalım isterseniz. Kasabach-Merritt'i bir tık daha zor hale getirelim. Size bir tablo göstereceğim. Şimdi bizim klasik Kasabach-Merritt sendromumuz. Hiç kafanız karışmadan buraya bir bakın. Ne oluyor? Diyor ki trombositler diyor bu vasküler tümör hücrelerinin arasında diyor hapsoluyorlar ve bu bir sonuç yaratıyor. Bunun sonucunda bir trombositopeniniz var. Sebebi ne diyor? Biraz önce gördünüz. Anjiyomlar ya da hemanjiyoendotelyoma gibi bu vasküler malformasyonlar. Nasıl tedavi ederiz diyor. Rezeksiyon yapabilirsiniz. Steroid yapılabilir ya da embolizasyon yapılabilir ya da buraya şunu ekleyeceğim ki sorulabilir bence. Beta blokör arkadaşlar verilebilir. Biz bunları özellikle propranololle çok güzel küçültüyoruz. Propranolol. Tedavide ilk kullandığımız seçenektir aslında, aklımızda olsun. Şimdi onun altındaki satır kafanızı karıştırmasın. Kasabach-Merritt fenomeni diye bir şey var. Kasabach-Merritt benzeri bir fenomen yaratan durumlar var. Burada tüketim koagülopatisi demektir bu. Tüketim koagülopatisi ön durumda. İşin altında bir hemanjiyomla ilişkili hemanjiyoendotelyoma gibi bir durum olmadan diğer malformasyonlar, venöz ya da diğer malformasyonlar söz konusu olduğunda da böyle bir varyant var. Çok kafanızı takmayın ama Kasabach-Merritt sendromu neydi, Kasabach-Merritt fenomeni neydi falan dediğinizde her halükarda trombositopeni olduğunu bilelim. Kasabach-Merritt sendromunda bizim kavernöz hemanjiyom ya da hemanjiyoendotelyomanın altta olduğunu bilelim yeterli.
Şimdi vasküler malformasyonlar dediğinizde birazcık karışık gibi gözüken bir tablomuz var ama biz buradaki sendromları seçeceğiz. Diyeceksiniz ki hoca hangi sendromların sorulacağını nereden tahmin edebilir? Binlerce sendrom varken buralardan tahmin ediyoruz arkadaşlar. Bu soruyu hazırlayacak adam bu tabloya bakacak. Diyor ki vasküler tümör ve malformasyonla birlikte giden sendromlar. Bunların bazıları önemli. Mesela PACE sendromu önemli. Sturge-Weber, Klippel-Trenaunay, Proteus. Buradan seçeceğiz ve sırayla bakacağız. Şimdi bir vaka sorusu soralım isterseniz. Şu vakayı bir inceleyin arkadaşlar. Mukokutanöz telanjiektaziler var. Böyle hani yaşlı insanlarda olur ya. Onların daha abardığını düşünelim. Burunda, iç kısmında, mukozalarda bakın arkadaşlar, parmak uçlarında, hatta santral sinir sisteminde çeşitli AV malformasyonlar var. Bol miktarda. Bununla özdeşleştirerek soracakları vaka Osler-Weber-Rendu sendromudur. Duymuş olun arkadaşlar, Osler-Weber-Rendu sendromu. Hani sadece bu vakayı bakın ve bu sendromla özdeşleştirin diye daha öte kafanızı karıştırmayacağım bir bilgi bu. Osler-Weber-Rendu nasıl sorulurmuş? Burun kanamaları dediğinde yanına telanjiektazileri eklediğinde aklımıza gelsin, seçeneklerde görelim. Çünkü burnun içerisindeki telanjiektazilerin kanaması bu sendrom için tipiktir. PACE sendromu o bir nörokutan sendromdur. Nörokutan sendromlar sadece nörofibromatozisten, tüberosklerozdan ibaret değil ki bunları nörolojide geniş geniş anlatıyoruz size. Ama burada kıyıda köşede kalmış sorulabilecek sendromlarla bu eğitiminizi tamamlamak istiyorsak PACE sendromunun üzerinde durmalıyız. İlk harfleri birleştirin. Burada herhangi bir hoca olarak benim katkım yok çünkü hastalığın adını koyanlar böyle koymuşlar. Böyle bileceğiz. P posterior demek. Posterior dediğinizde santral sinir sisteminde cerebellum, 4. ventrikül falan buralar hatırlanır arkadaşlar. Cerebellum, 4. ventrikül falan dediğimizde ise Dandy Walker. Bakın 4 D ile başlıyor. Dandy Walker. 4. ventrikül nerede? Arkada. Dandy Walker'ı unutmayın. Hemanjiyomlar o yüzden burada anlatıyoruz zaten. Arteriyel anomaliler arkadaşlar önemli. Kardiyak olarak bakın bence aort koarktasyonunu unutmamalısınız. Bütün nörokutan sendromlar içerisinde aort koarktasyonu ile birlikte gidebilecek tek tablo budur. Göz anomalileri ve sternum defektleriyle gider. Zaten PACE E'ye kadar geldiği zaman tamamdır. İşte sternal defektleri de ek olarak söylüyorum. Ya da şu sendromun S'sini de sternum diye aklınızda tutun. Sternumun da hakkını yemeyelim.
Evet, şimdi nörokutan sendromlarla ilgili içinde vasküler malformasyonda olan PACE'i söyledik ama daha popüler olan Sturge-Weber'i söylemeden geçmeyelim ama biraz daha Sturge-Weber'i farklı bir bakış açısıyla ele alalım. Bakın küçük tatlı bir çocuk, gayet hoş bir kadın. İkisi de Sturge-Weber sendromundan muzdarip. Acaba hangi tip? Demek ki Sturge-Weber'in tipleri var. Tip 1, tip 2, tip 3 diye birazdan ayrımını yapacağız. Acaba Sturge-Weber'in genetik yapısı nedir? Genetik olayı. Bir kere Sturge-Weber'le ilgili ilk bileceğiniz şey bunlar sporadik. Bunu unutmayalım. İkinci olarak bakın burada yine size kullanmak isteyenler için bir mnemonik koydum. Dünyada kullanılan yaygın şeylerden biridir. Nöbetler geçirirler. Tam trigeminal sinirin dağıldığı alandadır bu yüzdeki porto şarabı şeklindeki leke. Bir tarafta olduğu için beynin de o tarafı etkilenir genellikle ve unilateral bir tutulum vardır. Karşı tarafta tekrarlayan nöbetler ya da karşı tarafta güçsüzlük gibi karşımıza gelebilir. Bazı hastalarda mental retardasyon olur ve herkes de olmak zorunda değil. Göz çok önemli. Glakom ve göz problemleri. Glakom olduğunda göz böyle kocaman bir buftalmus dediğimiz, hatta tam çevirisi öküz gözü denir. Böyle öyle bir görüntüdür arkadaşlar. Gelin bakalım isterseniz. Bakın gördünüz mü? Beynin bir tarafı belirgin etkilenmiş. Bakın şu göze bakın, buftalmus burada. Peki ne sorabilirler burayla ilgili? Yani aklı çalışan bir hoca buraya baktığında bunun kalıtımının, tekrar yazıyorum, sporadik oluşuna önem verir. Diğerlerinden farklılaşan bir şey. Yani sporadik orada patlaması, burada bu kişinin başına gelmesi bu olayın. Sporadiktir, bireye özgü orada oluştu o olay. Gen olarak baktığımızda değişim GNAQ noktasında görülmekte. Daha da zor sormak isterlerse durum budur. Bu bir somatik mutasyondur. Kalıtımsal bir özelliği yoktur. Sporadiktir. Bir daha altını çiziyorum. Daha da zor sorulursa o zaman tiplerine bakmamız lazım arkadaşlar. Tip 1, tip 2, 3. Tip 1 şöyle tutalım aklınızda. 1 numara dört dörtlük her şeyi içerendir. O yüzden 1 numara. Hani yüzünde anjiyomu var, leptomeningeal tutulumu var beyinde. Okey. 2 numara yüzünde anjiyomu var. Hani gözde buftalmus oluyor, yüzünde trigeminal bir şeyler oluyor. Hani santral sinir sistemi bulguları oluyor. Sturge-Weber'in birçok şeyi var. Şimdi bunları bir kenara bırakıyorsunuz şu anda. Tip 1'de yüz ve trigeminal, Leptomeningeal, tip 2'de yüz tutulumu, leptomeningeal tutulum yok. Tip 3'te ise tam tersi anjiyom yok, portaçörü yok. Dışarıdan bakıldığında bir şey yok ama leptomeningeal. Böyle tanı alan Sturge-Weber'ler de var. Yani Sturge-Weber'in yüzündeki Porto-Wine nevüs standart klasik her vakada olmalı mıdır derlerse diyeceksiniz ki tip 3 enteresan. Bakın zaten geç tanımlanan tip. Tip 1 ilk tanımlanan her şey var. Tip 2 etrafta dolaşan leptomeningeal tutulumu olmayan vakalar. Tip 3 ise daha sonradan ortaya çıkan bunlar da Sturge-Weber'miş dediğimiz yüzünde Porto-Wine'ı olmayanlar diyebiliriz.